Bu sefer birazcık zihinden bahsetmek istiyorum. Şimdi spiritüel, enerjisel, ruhsal çalışmalar yapan insanlarda şu yanılgıyı tespit ediyorum. Birazcık zihni düşman ilan edebiliyorlar farkına varmadan. Yani zihin çok kötü bir şey. Zihnimi susturmam lazım. İşte zihni itmem gerekiyor ve burada bir savaş hali mevcut ve bir şeyle savaşırsanız hiçbir zaman kazanamazsınız aslında. Çünkü savaş var burada. Bir didişme var içsel olarak. Bunu yapacağınıza aslında zihninizden geçenleri mesela kağıda dökebilirsiniz. Zihninizden geçen düşünceler sonuçta tabii ki bir şeyler yaratır, bu gerçek. Ama zihni kontrol edip, daha doğrusu hani eğitmek mümkün. İlla ki zihni susturmanız, işte bastırmanız gerekmiyor. Eğitimden geçirmek gerekiyor aslında zihni. İşte o yüzden de meditasyonlar çok faydalı oluyor. Çünkü orada işte ne oluyor? İşte bir meditasyon halindesiniz ve hop zihniniz bir yerlere kayıyor. İşte yemek yapacağım, daha giyineceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. İşte onu fark edip aslında tekrardan devam etmek önemli olan, işte onu fark etmeniz. Ve zihninizden aslında neler geçiyor? İyi şeyler mi, kötü şeyler mi? Bunu gözlemlediğinizde kendinizi durdurabilirsiniz. Siz sanıyor musunuz ben mesela bu işleri yapıyorum şimdi hiçbir şekilde negatif düşünce gelmiyor? Geliyor. Ama önemli olan bunu fark edip aslında uyanıp, hani mesela ben diyelim ki kötü bir şey düşündüm, ay kaza yapmasam bari mesela. Hemen onu anında yakalıyorum artık. Yani hakikaten o çalışıyor mesela o mekanizma, ama şu an ben o kadar geliştirdim ve o kadar artık eğittim ki anlık geldiğinde şak yakalıyorum onu ve işte tövbe diyorum, iptal diyorum. İşte hani siz ne aklınızdan geçiyorsa öyle diyebilirsiniz. Ama hani önemli olan bunu fark etmek ve yakalamak. Dediğim ki gibi zihin bizim düşmanımız değil. Bakın zihin sayesinde mesela bir sürü işte icatlar, mesela benim bu yaptığım şu an bu videoyu birazdan bunu ne yapacağım? Alacağım değil mi? Keseceğim. Önüne işte bir resim koyacağım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bunu zihnimle, beynimle yapıyorum sonuçta. Bunu ruhsal tarafımla yapmıyorum ki. Konuşmayı ruhsal tarafımla yapıyorum değil mi? Akıştayım şu an. Hiçbir hazırlık yapmadan şu an ne akıyorsa ne geliyorsa sizinle onu paylaşıyor. Bu benim ruhsal yanım. Zihinsel yanım bunu tamamlıyor aslında. Ben şimdi zihnimi kullanmazsam eğer, beynimi kullanmazsam size nasıl ulaşabilirim? Bu videoyu nasıl paylaşabilirim? Öyle değil mi? Ama siz düşman olarak bakarsanız eğer, o zaman tabii ki size düşman olacaktır. Birazcık burada bakış açınızı düzeltmenizi, değiştirmenizi istiyorum. Fark etmenizi istiyorum. O zaman işte zihniniz çok güzel size katkılarda bulunabilir. Çok güzel fikirler gelip onu gerçekleştirebilirsiniz. Lütfen zihninizi düşman olarak görmeyin.